Numerolojiye göre Y harfinin olumlu ve olumsuz potansiyelleri. Adınız Y harfiyle başlıyorsa bu özelliklerden bir ya da birkaçı sizde olabilir. Y harfinin olumlu potansiyelleri. Gelenek ve göreneklere bağlılık, özgürlükçü, naif, bilim ve ilme yatkınlık. Y harfinin olumsuz potansiyelleri. Kararsız, affedememe, dikkat dağınıklığı, kafa karışıklığı. Numeroloji analizi hakkında detaylı bilgi almak için Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz.